Bina etrafındaki bordürleri ayarlayalım. Projede burada görülüyor. Bu bordürleri yüksekliğini ölçelim. on santim yüksekliğinde etrafa bordür veya da taş yapılacak. Editable Poly'e dönüştürdüğümüz nesnemiz vardı. Bunun üzerinden bu işlemi gerçekleştireceğiz. Buradan herhangi bir segmenti seçtikten sonra ring seçeneğiyle paralelindeki diğer segmentleri seçiyorum. Ardından connect seçeneğiyle bir tane yeni segment ekliyorum. Bu aralığa sola doğru yaklaştıralım. Buradaki değeri de eksi elli olarak ayarlayayım. Hatta biraz daha fazla ayarlayabiliriz. Eksi kırk olsun. Eksi altmış daha uygun olacak gibi. İşlemi check ediyorum. Devam ediyorum. Arka tarafta da bir işlemi gerçekleştireceğiz. Buradaki segmentlerden herhangi bir tanesini seçtikten sonra ring ile paralel segmenti seçiyorum. Connect diyorum. Buradaki eksi değerini siliyorum. Pozitif hale geliyor değerimiz bu sefer. Biraz daha yaklaştıralım. İşlemi check ediyorum. Aynı işlemi diğer cephe için de yapıyorum. Segmentlerden bir tanesini seçtikten sonra ring ile paralel segmentleri seçiyorum. Connect diyorum. Burayı altmış olarak ayarlıyorduk. Bakalım. Bir de tabii şu ön giriş var. Buradaki segmentleri de seçiyorum. Connect dedim. Eksi altmış. Belki bu değeri biraz daha ayarlayabiliriz. Şimdi artık e, buradaki poligonları, segmentleri bölerek oluşturduğumuz poligonları seçeceğiz. Poligonları seçerken C T R L tuşuna basılı tutuyorum. Yanlış seçimleri A alt tuşuna basılı tutmak suretiyle seçerek çıkartabilirsiniz.
Oluşturduğumuz bütün yeni poligonları seçtik. Ardından extrude komutunu kullanıyorum. on santim yüksekliğinde bunları yükselttim. Yine segment alt seçeneğiyle buradaki segmentler ve devamlarını seçebiliriz. Loop seçeneğiyle devamını seçtim. Bunlara bir miktar pah kıralım. Chamfer'la köşelerine pah kırıyorum. Pah miktarı iki. İşlemi check ediyorum. Böylece burayı tamamlıyoruz. Şimdi kenar bordürlerimiz tamam. Artık sırada buradaki duvarları oluşturmaya geldi. Burada duvarı oluşturarak, e, bahçe duvarını oluşturarak işleme devam edeceğiz. Tabii bunun devamında e, bu kısımda bir yol olacak. Bu yolu da şimdi hemen oluşturalım. Edge seçeneğine geçmek suretiyle buradaki segmentlerden seçimini sağlayalım. Bütün segmentleri seçtikten sonra Shift ile bunları kopyalıyorum. Bir miktar kopyaladıktan sonra biraz da düşey kopyalayalım. Ardından şu şekilde yatay yönlü kopyalayalım. Yani burası bir yol gibi gözlemleyeceğiz. Aynı şekilde tekrar yukarı doğru kopyalayalım. Şu şekilde. Tekrar bunu işlemleri yaparken Shift tuşuna basılı tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Yol ve yol kenarındaki bordürler bu şekilde düşünebilirsiniz. Şöyle bakalım. Atladığımız bir detay var mı?